Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ee, uzun süredir video atmıyorum. Farkındayım. Kanalda da bir çekiliş vardı. Şu an ekranda görüyorsunuz çekilişin kazanan arkadaşı. Discord üzerinden bana ulaşırsa V P kodunu hediye olarak yollayabilirim. Aynı zamanda bu videoda çekilişimiz yok ama bundan sonraki videoda yine bir çekilişimiz olacak. O videoyu da izlemek için, kaçırmamak için kanala abone olup o zili bildirimi açmayı unutmayın. Öyleyse videoya geçelim. Bugün konumuz birazcık Valorant öğretici bilgisinden çok C S iki ile Valorant'ın karşılaştırmasını yapacağım. Ee, video çekmediğim dönemde gerçekten hem Valorant oynadım, hem C S G O oynadım, hem C S iki oynadım. Bu oyunları bolca oynadım. C S iki ile bir Valorant'ın karşılaştırması videosunu çekmek istedim. Çünkü C S iki yeterince oynadığımı düşünüyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim. C S iki çıkması planlandığı dönemde, paylaşımı yapıldığı dönemde şöyle bir olay vardı. C S iki bizlere bir şeyler vaat etti. Bunların en temeli tick rate muhabbetini kaldırıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi C S G O'nun normal rekabetçi matchmaking sunucuları altmış dört tick rate'ti. Valorant'ın resmi sunucuları yüz yirmi sekiz tick rate ve C S G O üzerinde Faceit gibi farklı platformlarda oynarsanız yine yüz yirmi sekiz tick rate sunucularda oynayabiliyordunuz. C S G O dedi ki biz resmi sunucularımızı değiştiriyoruz. Artık tick rate sistemini kaldırıyoruz. Yani biz altmış dört tick rate'e bir yapay zeka ekleyeceğiz ve bu yapay zeka modülü sayesinde bir tick rate kavramı kalkacak ortadan ve esasında yüz yirmi sekiz tick rate'ten ya da bugün dünyadaki bütün sunucuların maksimum verebileceği tick rate'in çok daha iyisini biz bir A I ile, bir yapay zeka ile verebileceğiz ve bu sayede tick rate sistemini kaldırıyoruz. Mükemmel bir oyun planı koyacağız size. Mermiler sıktığınız anda gidecek, hissiyat vesaire mükemmel olacak, çok güzel olacak dediler. Ama bugün C S ikinin açık betasına girip bakıyorsunuz, yani oyun bırakın altmış dört tick rate'i, böyle yani otuz iki tick rate kavramı var mı bilmiyorum. Muhtemelen vardır çünkü ikinin katları, yani iki üzeri şeklinde gider bu tür konular. E, C S iki bildiğiniz otuz iki tick rate gibi. Yani özellikle hareket eden rakipleri yani asla vuramıyorsunuz. Hani bir klip alın hareket eden rakipleri ateş ederken. Klibi sıfır yirmi beş x'te izleyin. Aim'iniz rakibin kafasında, o esnada ateş ediyorsunuz ama rakip ölmüyor. Rakip hasar yemiyor. Böyle çok garip bir olay var. Oyun tam olarak bitmiş bir oyun değil. Şimdi bazı arkadaşlar çıkıp şey diyecek. Oyunun açık beta'da olduğunu farkındasındır umarım. Oyun henüz çıkmadı. Hala betasını oynuyoruz. Oyun çıktığı zaman bir karşılaştırma videosu çeksen daha iyi olmaz mıydı? Arkadaşlar o zaman da çekeriz ama siz Valve gibi bir şirketseniz, yani sizin yaptığınız bütün oyunlar bir birer başyapıt oluyorsa, siz C S bir beşlerden, C S Source'lardan buralara gelip C S iki diye bir oyun çıkarıyorsanız, sizin geçmişinizde Half-Life'ınızdan tutun birçok oyununuz varken üstüne üstlük yani maddi açıdan da herhangi bir pro- probleminiz yokken, yani sonuç olarak Steam'in sahibisin. Yani maddi açıdan hiçbir problemin yok. İnanılmaz para harcayabilirsin bu oyunu yapmak için. Ya ona rağmen hani C S ikinin açık betasının bu kadar problemli çıkması ya bana kalırsa büyük bir problem. Çünkü Valve gibi bir şirketin bana kalırsa açık beta'ya girdiğinde çok az bug'ı bulunmalıydı ama maalesef oyun bug'larla dolu. Bu tick rate sisteminden kaynaklı bazı problemler var. İşte dediğim gibi bazen mermiler gitmiyor. Uzak mesafede mesela A W P ile flick atıyorsunuz. Ya mermi yani Açıp yine sıfır yirmi beşte izliyorsun mesela. Ya aim'in hedefin üzerinde, evet bazı zamanlarda gidiyor ama hedefin gerçekten uzakta ve hareketli bir haldeyse yani adamı vuramıyorsun. Garip bir olay var. Merdiven bug'ları var oyunda. Arka arkaya mesela bir arkadaşınla beraber merdiven çıkmaya çalıştığın zaman merdivende kilitlenip kalıyorsun, takılıyorsun. İkinizin de merdivenden inip sonra ayrı ayrı tekrar çıkmanız gerekiyor. Yine bu bahsettiğim takım arkadaşı bug'ı, elinize P doksan alıp B rushlayamıyorsunuz mesela Dust iki'de. Çünkü arkadaşınızla yakın mesafedeyseniz, yani takım arkadaşınızla böyle dip dibeyseniz sizi ileri geri atıyor sürekli. Bu yüzden takımınızla böyle dip dibe oyun oynayamıyorsunuz. Bir aralıklarla oynamanız gerekiyor. Ayrık oynamanız gerekiyor. Bu bence çok kötü etkiliyor oyunu. Yani onun dışında oyunun güzel tarafları var mı? Var. İşte oyunun seçkin modu var. Seçkin modunda bir sıralamaya giriyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz. Lig sisteminin yanı sıra haritalara bakıyorsun. Her haritanın farklı ligi var. Yani her haritaya farklı farklı liglere sahip olabileceksin. Bunlar güzel şeyler. Oyunun grafikleri muazzam olmuş. Özellikle grafik ayarlarını böyle çok düşürmezsen, F P S drop yiyecek bir bilgisayarın yoksa ya oyun gerçekten çok güzel olmuş. Kapalı beta'da bir F P S optimizasyon sorunu vardı. Açık beta'ya gelirken bunları düzeltmişler. Evet, bunlar çok güzel şeyler ama oyunun hala bu bahsettiğim şekilde bug'larla dolu olması ve bunlar hani benim size anlattığım şeyler çok temel bug'lar. Yani oyun içerisinde gerçekten sayıca çok fazla bug var. Hani bunlar sebebiyle oyun bir tık problemli. Çünkü şu an oyuncuların büyük bir kısmı ya hafif makinalı silah alıyorlar ya Galil alıyorlar. Bizim aslında Valorant'ın böyle sezon birinde gördüğümüz daha çok koşarak ateş ediyorlar ve ölüyorsunuz. Yani koşarak ateş ettiğiniz zaman mermiler gidiyor çünkü garip bir şekilde. Hani C S G O'da bu mümkün değil. Çünkü C S G O'da koşarak ateş ederseniz mermi doksan derece dik açıyla bile gidebilir yani. Çünkü C S G O'nun o silah dağılımı çok farklıdır ve C S G O ile Valorant aslında temelinde ayıran en önemli özellik budur. Ama C S G O'da koşarak vurabiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela sprey atıyorsunuz, yine bu tick rate ile alakalı bir problem. Hani spreyin o mermilerinin gittiğini görüyorsunuz hedefe. Böyle o mermi arkasına alev çıkar ya, o alevin gittiğini görüyorsunuz. Rakibi vuruyorsunuz. Tur sonunda vurduğunuz hasara bakıyorsunuz. Rakibe iki mermi gitmiş sadece ama ya minimum dört mermi attığınıza eminsiniz yani. Böyle problemler var. Ya umarım en yakın zamanda düzeltirler. Ben açıkçası C S ikinin açık betasının çok güçlü olacağını düşünüyordum. Hatta Valorant'ın bu sebepten oyuncu kaybedeceğini bile düşünüyordum. Ben C S G O'cu olup deli gibi C S G O oynayıp C S ikiye geçip aa ben açık beta bitene kadar C S iki oynamayı düşünmüyorum diyen tanıdıklarım var. Hani ondan dolayı Valve doğru bir şey mi yaptı, yanlış bir şey mi yaptı? Açık beta'ya bu kadar sorunla girerek hani bilmiyorum. C S G O'yu tamamen kaldırıp bir anda C S ikiye geçti. Böyle bir olay da var. Yani C S G O'yu arka planda yine bilgisayarınızda tutup C S G O oynamaya da devam etmeliydiniz bence. Çünkü ben beş gün kadar C S iki gelmeden önceki böyle bir hafta kadar yedi gün, beş günde yedi gün arasında ben bayağı C S G O oynadım. Günde ortalama üç saat dört saat C S G O oynadım ve yani şunu söyleyebilirim şu an C S ikinin açık betası ile alakalı. Ya ben çok rahat C S G O'yu tercih ederdim ve emin olun hani oyuncuların yüzde sekseni falan da C S G O'yu tercih ederdi. Çünkü e-spor tarafından da insanların açıklamalarını okudum. Birçok yayıncının açıklamalarını okudum.
dinledim. Hepsi C S ikinin şu an bir shithole olduğunu gösteriyor. Gerçekten şu an bir bok çukuru C S iki ve oyuncuların büyük bir kısmı oynayamıyor. İçerik üretenler de genelde sadece kasa açıyor. C S ikiye girip dereceli oynayan çok fazla insan yok. Oynayanların maçlarını da izlediğiniz zaman onlarda bile bug sorunu karşılaşabiliyorsunuz. Yani en basitinden şöyle söyleyeyim. Aynı yerde zıplayarak bomba atıyorsunuz. Bombayı beş kere atıyorsunuz aynı şekilde ya da koşarak aynı şekilde. Ya bomba üçünde farklı bir yere gidiyor mesela. Yani ortak gittiği alan bile sıkıntılı. Çünkü bombayı zıplayarak atıyorsunuz. Birinde en yüksekteyken fırlatıyor. Öbüründe tick rate probleminden dolayı düşerken fırlatıyor. Ama tam olarak aynı zamanda fırlatıyorsunuz bombayı. Yani böyle problemler var. Smoke'larla alakalı yine problemler var. Aynı yerden aynı noktadan smoke atıyorsunuz. Koşarak mesela koşarak atılan smoke'lar var C S'de biliyorsunuz. E kimisi gidiyor kimisi gitmiyor ama ezber smoke'lar. Yani bunlar yanlış atma ihtimaliniz olan smoke'lar değil. Hata yapabileceğiniz smoke'lar değil. Yani kaç kere attığınız smoke'lar. yirmi smoke atıyorsunuz. beş tanesi gitmiyor mesela ama tamamen doğru attığınıza eminsiniz. Yani alt F on atıp bakıyorsun. Doğru atmışım abi smoke'u ama tick rate'in bu anlattığım muhabbetten dolayı smoke'lar gitmiyor. Yani diyeceğim şu ki ben C S ikinin Valorant'tan gerçekten oyuncu çalabileceğini düşünürken şu an Valorant'ın C S ikiden oyuncu çalabileceğini düşünüyorum. Hani bu videoyu izledikten sonra yorumlar kısmında gelin tartışalım bu konuyu. Hani benim söylediklerime katılmayan arkadaşlar elbet olabilir. Katılıyor da olabilirsiniz. Katılıyorsanız da gelin sohbet edelim. Discord sunucusuna gelip tartışabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Hani böyle bir video çektiğim için ve C S ikiyi kötülediğim için beni Valorant fanboyu ilan etmeyin. Çünkü emin olun hani C S iki şu an bile Valorant'tan daha çok seviyorum. Çünkü ben C S bir beşte büyüdüm. yedi sekiz yaşında C S bir beş, bir altı oynuyordum ben. Yani ben C S ile geldim, C S ile giderim. Onu söyleyeyim. Valorant sadece benim arada oynadığım bir oyun. Yani emin, şundan da eminim ben. Belirli bir zaman geldiği zaman ben Valorant'ı bırakacağım. Ve C S iki dediğim gibi bu bug'lar düzelecek muhtemelen. Önemli olan bu bug'ların ne kadar zamanda düzeleceği. C S iki düzeldiği zaman ben tamamen C S ikiye geçeceğim. Çünkü dediğim gibi C S ile geldim, C S ile giderim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere bir şeyler anlatabilmişimdir bu videomda. C S ikiyi oynamadıysanız bu arada hiçbir şekilde ücretsiz olarak Steam'den indirip oynayabiliyorsunuz. Böyle bir bilgiyle dipnot düşeyim. Sadece seçkin almanız için ekstra bir miktar para ödemeniz gerekiyor ama oyunu hiç denemediyseniz girin bence bir deneyin çünkü grafik açısından gerçekten mükemmel bir oyun olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.